Ayza yine nereye geldi? Ayza'm güzeller mi? Hepsinden bir tane hakkım var, tamam mı? Hangisini almak istiyorsun? Hangisini almak istiyorsun? Tamam. Ben tutayım istersen. Ver ben tutayım. Gel. Başka? Başka aşkım? Hangisini almak istiyorsun?
Tamam.
Tamam. Ama hepsi aynı bak. Bunların hepsi aynı. Hayır hayır. Olmaz. Hepsi aynı bunlar. Bunlar az. Hayır, bunların hepsi aynı. Bir tane yetiyor. Hadi gel başka şeylere bakalım. Gel. Başka şeylere de bakalım. Al bunu. Tut elinde. Gel. Başka şeylere de bakalım. Ay bak, çantalar çok güzelmiş. Gördün mü? Onlar sana olmaz. Olmaz onlar sana. Olmaz. Güzel mi o? Bu güzel mi? Güzel.
Hayır, düşer yavrum.
Yavaş. Yavaş. Gel bak, bizimkiler bu tarafta. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ayza bak şu tarafa bak, gel gidelim. Wow, bak oyuncaklar orada. Gördün mü? Wow. Gördün mü? Vay, çok güzelmiş o. Hadi sür bakalım. Ayza güzel mi? Beğendin mi aşkım? Beğendin mi? Bakalım. Oo, çok güzelmiş. Dene biraz daha. Aa, çok güzelmiş Ayza. Oo, çok sevdi. Ayzam çok sevdi. Vay. Tut tut. Gel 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 aşkım gel. Aa, çok güzelmiş. Ayza bak, bunlar güzel mi Ayza?
Kızım bunu alalım mı sana? Bunu.
Bak çok güzelmiş değil mi?
Alalım mı sana bunu?
Beğendin mi annem? Neden? Beğenmedin mi? Ayzam beğenmedin mi? Güzel mi?
Öbür tarafta da var.
Gel gel. Git o tarafa. Öbür tarafa da bakalım. Geç geç geç. Neler varmış neler.
Burada da var.
Ayza. Bak bak bak.
Şöyle çek.
Neler varmış. Gördün mü? Ama sen onun için küçüksün. Büyüksün artık Ayza. Onlar küçükler için. Evet, onlar bebekler için. Sen büyüdün aşkım. Sen büyüdün artık. Büyüdün. Evet. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi aşkım?
Aa, Ayza deneme yapıyor. Deneme yapıyor benim Ayza'm. Aa, çok güzeller. Çok güzeller değil mi Ayza? Güzeller mi? Çok güzeller. Senin çantan daha güzel ama ya. Çok güzelmiş kızımın çantası. Ayza'm. Aa, örümcek. Örümcek. Vay. Beğendin mi annem? Ayza'm. Beğendin mi? Ama sen yürüyorsun artık. Gerek yok ona değil mi? Hiç gerek yok artık değil mi aşkım? Prensesim.
Bunlar şu sökülüyor.
Alalım mı? Alalım mı sana bundan? Güzel değil mi? Güzel. Güzel mi? Güzel mi Ayza? Güzel, tamam. Hadi gezelim biraz daha. Başka ne istiyorsun benim prensesim? Benim prensesim başka ne istiyor acaba? Acaba başka ne istiyor? Neler varmış neler. Wow Ayza. Bak bak ne var burada Ayza. Neye bakıyorsun aşkım sen? Top varmış değil mi? Top. Wow.
Ayza bak burada da neler var.
Çok güzelmiş. Gel gel. Bence biz sana pembe çanta alalım Ayza, olur mu? Bence biz sana pembe çanta alalım. Pembe çanta daha güzel, değil mi? Yavaş. Dikkatli yerine bırak. Tutamadık. Heh. Evet aynen. O daha güzel aşkım.
Tamam sen de çantayı seçtin.
Gel. Bu taraftan gidelim. Geç aşkım.
Taşınana kadar yeter.
Gel. Gel gel gel. Pembe olanı çok daha güzelmiş. Gel. Çok güzelmiş pembe olanı.
Bindin mi bisiklete? Bisiklete de binsin.
İzin vermediniz. Çok güzelmiş.
Ya Hatay'da nereden alacağım?
Wow. Neymiş bu aşkım?
Ayza onları alacak mısın?
Çok güzelmiş Ayza. Güzel değil mi? Wow, ne kadar güzel arabalar varmış burada. Ne kadar güzel arabalar varmış. Annem neler varmış? Neler varmış kızım? Değil mi Ayza? Alalım mı sana? Güzel mi aşkım?
Valla benle
Güzel mi?
satmıyoruz ki zaten onu.
Prensesim. Güzel mi? Sürecek mi? Hadi sürmeye çalış. Hadi yardım edeyim sana, gel. Wow, Ayza çok güzel bence. Güzel mi anneciğim?
Ne o kızım? Yok mö değil, at. At de bakayım. At de. O bisiklet mi? Motosiklet mi? Hangisi o? Motosiklet o. Ama elindeki çantan çok güzel. Ayza. Onu mu alacaksın? Ayzoş. Ha babam. O basketbol topu kızım. Bak şunları gördün mü Ayza? Ayza. Şunları gördün mü? Bak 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 bak. Bak. Kızım baksana. Bak. <laughs> Ver. Ve yerine asalım ver. Evet, bozmayalım değil mi? Onu yerine koyalım. Evet. Aferin kızıma. Dur. Dur bekle, ben koyacağım. Tamam tamam, ben koyacağım. Tamam. Peki Ayza'nın çantasını ne yapacağız? Kızım. Çantanı yerine koyalım mı? He? Geliyorum kızım, geliyor. Ana bak burada bir sürü oyuncak varmış. Bir sürü bak. Kamyonet var. Traktör var. İtfaiye aracı var. Köpekler var. Bak düşürdün kızım. Aferin sana. Aa düşürdün bak, gördün mü? Heh. Şimdi dur. Dur kızım, dur dur dur. Dur bebeğim dur.
Hangisi? O senin, o evde var zaten kızım. O evde var. <laughs> Var evde o, var var var. Bu senin değil Ayzam. Bana bak, bana bak. Hayır. <laughs> Kim? Evet, tableti aldırmaktan vazgeçtik. Çünkü evde var. Uuu, ne güzel arabalar Ayzam. Baksana. Akülü araçlar. Uuu, bisiklet de varmış. Ayzoş nereye kızım? Doldurdun mu çantanı?
Anne.
Anne bu tarafta, bu tarafta. Gel, gel. Bak şu tarafta anne. Anne şu tarafta, hadi. Hadi gidelim. Hadi bu kadar alışveriş yeter Ayza. Değil mi? Aa, bak bir tane düşmüş Ayza. Şöyle asalım değil mi? Gel kızım bu taraftan. Gel bu taraftan. Gel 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 gel. Gel. Gel Ayzam gel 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 gel. Nerede anne? Ayzam. Aferin kızıma. Tuttum. Tamam. Hı hı. Şimdi de yeşilini aldı. Aldın mı? Tamam aldı. Kızım. Yetmedi mi hepsini denediğin? He? Bak anne geldi, anne geldi. Tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz.